Allahümme afirli verhamni vehdini ve afini verzukni. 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 Allah'ım beni bağışla, bana merhamet et. Rızanı kazandıracak işler yaptır. Bana afiyet ve hayırlı rızık ver. Allah'ım beni bağışla, bana merhamet et. Rızanı kazandıracak işler yaptır. Bana afiyet ve hayırlı rızık ver. Allah'ım beni bağışla, bana merhamet et. Rızanı kazandıracak işler yaptır. Bana afiyet ve hayırlı rızık ver.